Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizinle birlikte bu videomuzda gördüğünüz gibi, dur ben açayım. Acı biber cezalı gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Televizyonu açacağım, televizyondan yapacağım. Ondan dolayı e, siz sadece beni göreceksiniz, televizyonu değil. Şöyle açayım. Oo, bayağı kokusundan da beter arkadaşlar. Suyum yanımda. Şununla beraber. Bakalım inşallah çok fazla yemeyiz. Ben arkadaşlar videoyu açayım, sonra devam ederim videoyu. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Yani şu videoyu izleyeceğim. From Hang Time, The Splash Team, Funny Fails. Funny komik videolar. Ama ben videoyu size göstermeyeceğim. Sadece benim tepkileri göstereceğim. Şöyle kendime kamerayı tutayım. Arkadaşlar şöyle başlayayım. Hadi bakalım. Abi çok zor challenge. Şöyle gördüğünüz gibi biberleri göstereyim. Bayağı acı biber. Bu arada, bu arada arkadaşlar şöyle bir kural koyuyorum. Sadece dişim gözüktüğünde olsun. Aynen, dişim böyle kahkaha attığımda. Sırıtmalı olabilir ama diş gözüktürmek, bir de kahkaha atmak yok. Okey. Devam edelim. Ben size göstereyim arkadaşlar videoları. Yani bunlar komik değil aslında. Şu ana kadar bilmedim. Abi bir dakika ya. Abi güldüm ya. Ulan o nasıl saçmalıktı ya. Kadın paten sürmeyi bilmiyor. Evet arkadaşlar, yemek zorundayız. Güldüm. Şöyle ben bir suyumu hazır edeyim de. Allah aşkına. Suyu koydum. Güzel. Arkadaşlar hangisinden yesem ya? Şundan yiyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kokusu. Oo, çok fena kokuyor arkadaşlar. Bir de e, hazır biber. Onu söyleyeyim. El yapımı olsa ben hiç yiyemem zaten. Çok acı el yapımı. Yiyorum. <laughs> Yiyorum. Abi korkuyorum ya. Çok acı bu. bu. Bunu ben bir kere denedim arkadaşlar video öncesinde.
Ah. Arkadaşlar yarısını yiyeyim. Ah. Şu an kızardım. <laughs> Şöyle göstereyim. Şu, şu, şu kulağım yanıyor. Şu, ve ağzım çok yanıyor. Uf. Neyse devam edelim hadi bakalım. Abi güldüğüm şekle bak ya. Kamerayı getireyim. Bu şekilde biraz oynamak zor arkadaşlar, şey yapmak. Oh çok yanıyor. Aa. Bir daha gülmeyeceğim abi, yeter. Ah. Çok acı arkadaşlar vallahi. Ay, çok acı. Şöyle tutayım ben kamerayı daha iyi. Televizyondan izliyorum bu arada. Güldüğüm anları böyle gülüyerek paylaşabiliyorum. Güzel attı ama.
This is a terrible idea. Oh my! I love this right now.
Komik değildi abi. Geri zekalı, yemin ediyorum bu salak çocuk ya. Of var ya, fena çakmıştır kafayı.
When you when you roll it, it's gonna do it. When I roll, if I pull this, it's gonna pop.
Allah'ım mal ya. Arkadaşlar vallahi su içilmeden yapılmıyor arkadaşlar. Suyum şöyle bakın. Şöyle göstereyim.
His shirt, honey.
Gördüğünüz gibi içinde su var.
You get him, because I'm gonna do that Said it helps.
Su içmeden olmuyor. Harbiden çok zor. Oo! <laughs> Ya abi gülmeyeceğim dedim, yine güldüm ya. <laughs> Ya abi ben yemek istemiyorum ya. Vallahi çok zor ya. Şu yarım kalanı yiyeceğim abi, yok. Çok acı. Arkadaşlar yarısını yiyebiliyorum sadece. Şu kulağım yanıyor. <clears throat> Ağzımın acısı daha geçmedi. Şu kulağım da yanacak. Abi yemesek. Şöyle yarım yarımı yiyorum. Abi yemesek. Yiyorum artık tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Abi korkuyorum. Evet arkadaşlar videomuz devam ediyor. Ee, yiyeceğim. Şöyle. Arkadaşlar. Son üç video daha izleyip kapatacağım, daha yok. Abi ben böyle acı görmedim ya. Arkadaşlar. Şu videoya bir like atar mısın? <laughs> Gözünü seveyim ya. Bu ne ya? Gerçekten çok zor. Acı daha şunlardan yemedim. Bir kere daha gülersem şunlardan yemeyi düşünüyorum. Şunlar daha acı arkadaşlar. Şunlar daha şey. Biraz daha bunlar daha iyi. Bu bayağı acı. Benim yediğim şundan. Bayağı iki kulağımda yanıyor şu anda. Dilim alt üst oldu. Ama pes etmek yok. Devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. <coughs> Abi bundan sonraki üç videodan sonra kapatıyorum, yeter. Bir like atmayı unutmayın bu arada. Abi düşme sahne düşme sahnelerinde ben çok gülüyorum ya. Tuttum yine. Oo abi çok acı. Acısı hala geçmedi arkadaşlar. Ya bu ne yapıyor ya?
Buradaki olayı anlayamadım valla. Garip bir şey yaptı. Daha gülmeyeceğim abi, yeter ya. Ağzım içime girdi.
Unfortunately, I forgot to open the, the, the breaded bag and I mustarded the bag.
Arkadaşlar bundan bundan sonraki videoda bitiriyorum. Bundan sonraki video tam son. Bunu izledik mi bitiyor. Bit abi. Son saniye demeyeyim. Evet arkadaşlar, bitti gördüğünüz gibi. <coughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Öpüyorum sizi, görüşürüz.